Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya seyyidi sultan evliya. Medet ya Mevlana Mehmet Adil Hakkani medet. İleyhi ancak harfi cerrin takaddümü hasri ifade ettiği için belagatta ileyhi ancak Allah'a, başkasına değildir. Yureddu döner ilmus saati, kıyametin ilmini kim sorarsak sorsun neticede bunun ilmi ancak Allah'tadır. Kıyametin alametlerini anlattı Resul-i Ekrem. Saat, vakit yani ne zaman onu ancak Allah bilir. Geldiği vakitte iyi yapana, kötü yapana karşılıklarını verir. İyi yapanı cennetle mükafatlandırır, kötü yapanı cehennemle. وَمَا تَخْرُجُ çıkmaz min semeratin, onun beyanında meyveler çıkmaz. Min ekmamiha kendi tomurcuklarından. وَمَا تَحْمِلُ yüklenmez min unsa bir dişi bir kadın yavrusunu ya da çocuğunu. وَلَا تَدَعُ doğurmaz illa bi'ilmihi ancak Allah'ın ilmiyle Celle Celaluhu. Hepsinin ilmi Allah'tadır Subhanahu ve Teala. Meyve verecek ağacın vereceği meyvanın ilmi, hamilenin hamlinin ilmi, doğuranın doğurduğun ilmi hepsi Allah'ın muhit olan ilmiyledir. Vuku bulur. Nasıl taalluk ettiyse o ilim yani. O meyvelerin tomurcuklarından çıkacağı anı da, sayısını da ve sair onunla alakalı olanları da işte olacak mı acaba, tam olgunluğa gelecek mi o meyve, yoksa bir vakit sonra çürüyüp gidecek mi? Hepsinin ilmi Allah'tadır Subhanahu ve Teala. Bir dişi hayvan hamile kalacak mı? Hamile kalırsa kaç gün sürecek? O zamanlarda ne yaşayacak ve ne zaman doğuracak? Bunların hepsinin ilmi veyahut da bu hamile yüklendi tam mı olacak? Sakat mı olacak falan, erkek mi olacak, dişi mi olacak, güzel mi olacak, çirkin mi olacak, hepsinin ilmi Allah'tadır. Bir de ve vaktul vad' doğuracağı vakitte ve onunla alakalı olan her şey, bunların hepsi Allah'ın ilmindedir Celle Celaluhu. Burada şimdi çok güzel, bunlar tabi mefatihul gayb diye geçiyorlar. Gaybin sırları yani. Gayb aleminde gizli olan şeyler Allah'ın ilminde malum olan şeyler diye geçiyor. Bunlar da 5 tanedir. Bununla ilgili bir hikaye anlatmış burada İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Onu anlatalım inşallah. Diyor ki Mansur zamanında, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife zamanında Mansur var, o zamanın emiri. Bir rüya görüyor. Diyor rüya gördü. Rüyasında bir şahıs denizden diyor elini çıkarttı Ve Mansur'a şöyle 5 işareti yaptı. Rüyayı böyle gördü. Fakat işte bu rüyanın evveliyatı var. Bir de şimdi mesela bazı insanlar geliyorlar, hocam şöyle rüya gördüm, böyle rüya gördüm. O rüyanın evveliyatında ne yaşadığınızı da anlatmanız lazım ki rüyanız ne olsun? Tam tabirini bulsun yani. Şimdi bu Emir Mansur da acaba ne kadar yaşayacağım, ömrüm ne kadar devam edecek düşünceleri içerisindeyken böyle bir rüya görüyor. Tabi rüya, bir adam denizden elini çıkartıyor ve 5 gösteriyor. İşte bunlar genel olarak rüyada nedir? Misal aleminin tabiri böyle çok açık olmuyor kardeşim. 5 gösterdi hemen o zamanın alimlerine sormuş Mansur. Nedir bu benim rüyamın tabiri? Her alim demiş ki 5 senen kaldı. 5 sene ömrünü işaret ediyor. Fakat misal alemi bu şekilde cereyan etmiyor genel olarak. Bazen böyle de olabiliyor ama genel olarak sırlı ifadelerle, işari ifadelerle cereyan ediyor ki bu da zaten hak katından olduğunun, sadık rüya olduğunun çok açık işareti oluyor bu da. Ki Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasındaki olaylar gibi yani mesela, değil mi? Değişik değişik böyle işari ifadelerle. Neticede işte o zaman alimleri Mansur ne düşünüyordu? İşte ne kadar acaba ömrüm var diye. Denizden birisi elini çıkartıyor, 5 gösteriyor. O zaman alimleri dediler ki 5 senelik ömrün kalmış, rüyan buna işarettir. Sonra İmam-ı Azam Efendimiz'e geldi, ona sordu. İmam-ı Azam Efendimiz dedi ki bu rüyanın tevili mefatihul gaybı işaret ediyor diye söylemiş. Allah'ın gayb hazineleri, Allah'ta gizli olan gayb hazineleri 5 tanedir ve bunu bilmenin senin mümkün olmadığını ifade ediyor. Ne kadar yaşayacaksın? Bunu böyle sorup da öğrenemezsin. Bunlar Allah'ın hazinelerinde gizli olan 5 ilimden bir tanesidir. Rüyandaki gösterilen bu 5 işareti de buna işarettir diye söylemiş İmam-ı Azam Efendimiz. Bunları bilmeye bir yol yoktur. Resul-i Ekrem hadis-i şerifinde buyururlar ki mefatihul gayb, gaybın anahtarları demek. Burada hamsetun 5 tanedir. O da sonra Resul-i Ekrem şu ayetleri okudu. İnna Allaha indehu ilmus sa'ah. Bir, kıyamet ilmi Allah'ın katında malumdur, gizlidir. Ve yunezzilul gays. Yağmurun neyi, nasıl ineceği, ne kadar ineceği Allah katında. Ve ya'lemu ma fil erham. Rahimlerde olan çocukları Allah bilir. Ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gada. Yarın ne yapabileceğini yine Allah'ın ilminde gizlidir. Ve ma tedri nefsun bi eyyi ardin temut. Ve her nefis nerede öleceğini bilmez. Bu da Allah'ın ilminde gizlidir. 5 tane gayb hazinesi olan ilim var Allah'ta gizli Celle Celaluhu. Birisi kıyametin ne zaman kopacağı, yağmurun inişi, rahimlerde Evladın yüklenişi, ondan sonra yarın ne yapacağının bilgisi ve de kulun nerede, hangi yerde öleceğinin bilgisi, bunlar Allah'ta gizlidir. Senin rüyanda denizden elini çıkartan 5 parmak işareti buna işarettir dedi İmam-ı Azam Efendimiz. Bunu sen bilemezsin, bu ilim Allah'ta gizlidir dedi. Burada da Rabbimiz Subhanahu ve Teala kıyametin ilmi ancak Allah'tadır deyip sonra da meyvelerin çıkışına geçmesi diyor. Buradaki alaka ne yani, ayetin başıyla devamının alakası nedir? İşte bu yine 5 gayb hazinesine burada işaret vardır. Meyvanın çıkışı aslen yağmurlu olduğu için ona işarettir. Yani 5 gayb hazinesinde kıyametin ilmi, yağmurun inişinin ilmi, erhama, vad, hamil, yani bunlara işaret olması hasebiyle bir alakası vardır diye söylemiş mübarek.